Merhaba, deprem felaketinin 12. günündeyiz. Resmi rakamlara göre enkazlardan çıkarılan ölü sayısı 38 bini geçti. Hala onlarca enkaz duruyor, altında insanlar var. Tablo hakikaten çok vahim. Depremi konuşacağız bugün. Depremi, Türkiye'nin yaralarını nasıl saracağını. Konuğumuz ENAG kurucusu Profesör Doktor Veysel Ulusoy. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Faruk Bey. Çok, çok teşekkür ediyorum.
Hocam siz de Maraşlısınız, yakınlarınızı kaybettiniz. Başsağlığı diliyorum. Bir de tabii çalışmalarınızı Amerika Birleşik Devletleri'nde sürdürüyorsunuz.
Sağ ol.
Gurbetten hani uzaktan böyle bir felakete tanık olmak da hayli güç olsa gerek, değil mi?
Çok, çok yani hani elinizden bir şey gelmiyor. Fakat gördüğünüz fotoğraflar, resimler yıkımın derecesini kısmi olarak belirtiyor. O kısmi belirtmede bile tamamen yıkıldığınızı, şehrinizin yıkıldığını, çocukluğunuzun geçtiği mahallenin tamamen yerle bir olduğunu, köylere ulaşılamadığını ve arkasından belki de en önemlisi kültürün yok olduğu bir yapıyı gördüm. Birkaç arkadaşla, tabii akrabalarla da görüştüm. Ben her dakika burada telefonun başındaydım. Yani hani derler ya 5-6 gün hiç uyumadım ve benzeri diye. Öyle yapmak zorundasınız. Oradaki yıkımı dediğim gibi kısmi gördüm. Arkadaşların söylediğine göre, akrabaların söylediğine göre belki de iyi ki de görmemişsin ve benzeri türü yaklaşımlarla, cümlelerle bir geri dönüşüm aldım. Ama Maraş, ben size söyleyeyim, Hatay gibi, Adıyaman gibi yerle bir oldu. Ve bundan sonra da esasında hani o Maraş'taki söylenen yapıyla bir ilerleme olmasını beklemek zordur. Yeniden yıkılıp tekrar yapılması gereken bir süreci ve tabii doğal olarak da insanların yeniden yapılanması gereken bir süreci önümüzde görmek mümkün ya da zorundayız diye düşünüyorum ben.
Hocam yani tekrar hepimizin başı sağ olsun. Hakikaten büyük bir felaket. Yani ard arda iki büyük deprem.
Aynı bölgede 10 il felaketi yaşadı, hala da yaşıyor. Tabii ki büyük bir tepki de vardı. Çünkü çok geç müdahale edildi birçok yerde. İşte insanların feryatlarını duyduk. Giden meslektaşlarımızın anlattıkları korkunçtu. Yani enkazlardan seslerin geldiğini anlatıyorlardı. Ama 99 depreminde de olduğu gibi büyük bir dayanışma yaşanıyor. Yani toplumun her kesimi elinden geleni yapmaya çalışıyor. Biraz da bu yaralar nasıl sarılacak onu da konuşmak gerekiyor. Sanırım bunun için çok erken değil. Yani evet, daha enkazlar kaldırılmadı ama örneğin sizin Gerçek Gündem'deki son yazınızda kimsenin dikkat etmediği, düşünmediği bir şeye dikkat çektiniz siz. Yani bölge tarım bölgesi, işte Mayıs'ta, Haziran'da hasat mevsimi geliyor, ne olacak diye sordunuz siz. İsterseniz böyle başlayalım. Yani bu nasıl bir tehdit?
Olur. Olur. Yani biliyorsunuz Faruk Bey, Tarım Bakanımız Sayın Kiriçi de Maraşlı. Herhalde benden de fazla biliyordur Maraş'ı. Çünkü ben hani bir çiftçi çocuğu olarak Maraş'ın topraklarında büyüdüm. Biliyorum yapısını ama o kendisi bilim adamı olarak tarım ve hayvancılıkla uğraştığı için benden daha iyi bilecektir. Şimdi benim konuştuğum, benim gördüğüm köylerdeki yıkımın inanılmaz derecede olduğu. Örneğin işte Kuyumcular Köyü, Tahtalı Dedeler Köyü, Öksüzlü, Zeynep Uşağı ve Çiğli Köyü ve benzeri tamamen yerle bir oldu. Ve gelen resimlerde ki aslında resme de gerek yok, bütün traktör ve ekipmanları tamamen garajlarda enkazın altında kaldı. Sadece traktör de değil, yani orada bir tarım kültürü de yok oldu. Ve arkasından tam işte bir ay sonra yine yazımda da belirttim. Pamuğun çiğdinin toprağa verilmesinin zamanı. Şu anda ekin tarlaları yeşermek üzere ve dediğiniz gibi Mayıs'ta, Haziran'da hasat geliyor. Bunları düzenleyecek bir insan sermayesi yapısı şu anda maalesef tarlaya giremiyor. Bu noktada her zaman beklediğimiz, devletten beklediğimiz görev şu: çiftçiye basit basit infografiklerden, ki maalesef Tarım Bakanlığı sayfasında ve Twitter'larda bunu görüyorum. İşte şu kadar yem verdik, kişi başına, çiftçi başına 250 gram, 250 kilo hayvan yemi verdik. Çiftçimize işte mazot desteği veriyoruz, ödemeleri erken yapıyoruz gibi banal, ortalamanın çok altında söylemler, sanki devletin yardımıymış gibi yönlendirmelerin zamanı değil. Şu anda zaman devletin çiftçiyle beraber, makine parklarıyla beraber, tabii varsa, ben inanmıyorum olduğunu ama tarlaya girmesidir. Ya inanır mısınız artık biçerdöverler ve benzeri tarlaya giremeyecek yapıda ya da ne bileyim şu anda ekin tarlalarını ilaçlayacak bir yapının olmamasından kaynaklanan bir zulüm var orada. Ama hala bakanlığımız, hala bakanlarımız ve benzeri biz çiftçiye böyle yaptık, biz şöyle yaptık, işte mobil tuvaletlerle sahadayız ve benzeri gibi garip, gülünece infografiklerle yürüme yapıyor. Ben şu ana kadar Faruk Bey, bakın programdan 10 dakika öncesine kadar yine köyle bağlantı içindeydim. Daha devletin oraya geldiğini görmedi kimse. Yani bir çadır bırakıp atıp AFAD tarafından gidilmesi devletin geldiği anlamına gelmiyor. Devlet sürekli olarak orada olmak zorunda. Ve inanır mısınız devletten kimse bir şeyi beklemiyor. Parasal bir şey de beklemiyor. Sadece devletin o makine parklarıyla tarlaya ve büyük bir sıkıntı yazın giderilmesi konusunda işbirliğine gitmesi gerekiyor.
Ya bölge tabii,
Çiftçinin her zaman devletten aslında beklediği bu. Yoksa efendim dönüm başına şu kadar litre mazot vereceğiz de şu kadar gübre yardımı yapacağız ve benzeri afaki şeyleri beklediği hiçbir zaman olmadı.
ya bölge tabii büyük.
Yani durum büyük fotoğrafta inanır mısınız çok kötü. Zaten Suriye'ye de biliyorsunuz belirli bir kesime orada buğday yardımı ve benzeri yapıyoruz. Bu yıl 20 milyon ton buğdayı alamadığımız bir yılı geçireceğiz. Zaten kurak geçti yılın büyük bir bölümü. Ve bu kapsamda devletin tarlaya girmesi lazım. Ortak olarak masrafı ve makine parklarıyla teknolojiyi tarlaya girdirmesi lazım ama biz onu göremiyoruz. İçimdeki sızı gerçekten de bu benim aslında.
Hocam şimdi bir gıda sorunu da yaşayacak o zaman Türkiye. Önümüzdeki yani bu yazdan sonra öyle anlaşılıyor. Eğer bu hasat yapılamazsa yine bir yurt dışından alımla bu açık ancak kapatılabilir.
Tabii tabii, yani sözünüzü balla kestim ama yani Çukurova'nın büyük bir kısmı zaten Osmaniye'dedir. Osmaniye, Hatay, Adıyaman, Maraş, Antep havzası, orada güzel bir havza vardır. Türk tarımının bel kemiğidir orası. Yarıdan fazla tarım üretimi, sanayi, tarımsal sanayi, özellikle işte buğday, şeker pancarı ve pamuk gibi sanayi ürünlerinin yetiştirildiği yerdir. Burada insan kaynağı hem göç etti, yer değiştirdi, hem makinalarını enkazın altında bıraktı. Bir de kendini toparlayacak vakti bulamayan tarım işçilerinin veya tarım tarla sahiplerinin şimdi tamamen tarlaya girememe gibi sorunu var. Bu kapsamda düşünüldüğünde inanılmaz derecede bir eksiklik olacak.
Paramız olmadığı yerde ithalatı da yapamayacağız eskisi gibi. Yani önümüzde zor günler bizi bekliyor açıkça söylemek gerekirse.
Hocam şimdi biraz da tabii bu işin ekonomik boyutunu da konuşmak gerekiyor. Yani çok büyük bir hasar aldı ülke ve zaten bu depreme bir ekonomik kriz içinde yakalandık. Tam yardım kampanyaları yapılıyor, vatandaşlar bağışlarda bulunuyor. Hatta kamu kurumları kamunun parasını kamuya verdiklerini duyuruyorlar. Yani Merkez Bankası bile para vereceğini söylüyor.
Çok acı, çok acı.
Merkez Bankası hocam nasıl para veriyor? Para mı bastırıyor? Darphaneye emir mi veriyor? Yoksa elinde kasasında bulunan parayı mı bağışlıyor?
Şöyle, Merkez Bankası bir anonim şirket. Merkez Bankası tabii yani para da basıyor. Banknotun sahibidir. İstediği gibi senyoraj gelirleriyle yani bir emirle hadi bana para bas diye matbaaları çalıştırabilir. Ve üzerine de 200 lira 200 lira çok rahat bir şekilde yazılabilir. Yani 200 liranın sadece maliyeti kağıt ve mürekkep maliyeti ona. Ama bu para basma inanılmaz derecede hiperenflasyonist bir yaklaşımı önümüze getirecek. Zaten hiperenflasyon var bizde yeni tanımıyla. Ama şu bir gerçek ki anonim şirket, yani anonim şirkette kar ve zarar eder. Ne kadar da para basma yetkisine sahipse orada gelirlerini artırsa da ortalama maliyeti ya da toplumsal maliyeti bizim üzerimizdeki enflasyondur. Ama galiba o ettiği kardan işte hani bizim kefen parası diye tartıştığımız temel olarak bir kısmını oraya verecek. Belki de yetmeyecek, bilmiyorum ettiği kar. Ama devletin işte gördüğünüz gibi yani bütün devlet kurumları, Merkez Bankası dahil bir cepten diğer cebe aktarılarak TV'lerde şov yapıyorlar.
Evet.
Bu inanılmaz derecede bir acziyeti ortaya koyuyor. Yani Merkez Bankası istese parayı basar, hazineye veya devlete bu parayı verir. Hani alacaklı bir şekilde verir ama sonuçta hiçbir zaman alacağını almayabilir. Bu şova hiç gerek yoktu. Zaten eninde sonunda Merkez Bankası'nın para basması gerekiyor zaten. Çünkü devlet gelirleriyle, yani enflasyondan elde ettiğiniz senyoraj gelirleriyle bu işin altından kalkmak sizin dediğiniz gibi imkansız. Yani sadece bir şehir kurmayacaksınız. 10 tane şehri ve etkilenen köyler, binlerce köyler var Faruk Bey. Ve bu köylerde iç göçün yarattığı bir insan sermayesi darlığı var, kıtlığı var. Yani artık oradaki kişi sayısı, göç eden kişi sayısı, göç edilen yerdeki ücret seviyesini, ortalama ücretleri, karşılaştırmalı ücretleri ve inanılmaz derecede sanayi ve tarım işbirliğinde bozan bir niteliğe sahip. Bunların artık tartışılması, konuşulması Ve ortaya atılması gerekirken biz her zaman olduğu gibi televizyonlarda <clears throat> şovlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Allah akıl versin. Ne diyeyim yani, Allah akıl versin.
Aslında hocam yani büyük bir yardım kampanyası var. Yurt dışından da Türkiye için yardımlar geliyor. Ama bu gelen yardımlar bu yaraları sarmaya yeterli olmayacak herhalde. Yani ülke ekonomisi de daha çok etkilenecek gibi görünüyor.
Tabii yani
Bunun maliyeti nedir Türkiye'ye?
şimdi şöyle diyelim, buradaki yeniden yapılanma aslında planlı bir yaklaşımla ele aldığında ekonomiyi de belki ayağa kaldırabilecektir. Tamam, inşaat diyoruz, inşaat sektörü, beton sektörü ve benzeri diye eleştiriyoruz ama eğer yapımı sürecinde uygun iş yapısı, uygun emek gücü ve benzeri belirli yerlere tahsis edilirse o süreçte maaş gelirleri de artabilir, ücret gelirleri de artabilir. Ama onları bulabilecek yapıyı devletin organize etmesi çok zor. Çünkü inanılmaz bir göç var. Mesela bütün Maraşlar veya çoğu Maraşlar ya Mersin'e ya Adana'ya ya da büyük illere göçtüler. Yani benim ailemde olduğu gibi. Çünkü eve girebilecek bir yapı yokken inşaatı hangi iş gücüyle aynı anda hem Hatay'da hem Adıyaman'da hem Maraş'ta yapabileceksiniz? İmkanı yok. Bir de kaynak tabii. Ya bunların planlanması gerekirken biz dediğim gibi şovlarla vakit kaybediyoruz. Muhakkak devletin bir planı vardır. Bakın hükümetin demiyorum. Devletin muhakkak bir planı vardır. Ve bu plan kısa dönemde şehri ayağa kaldırabilecek bir plan değildir muhakkak. Çünkü yıkımın boyutu inanılmaz seviyede yüksek. Ama planlı bir şekilde kademe kademe 1-5 yılda, 6 yılda, bilemediniz 10 yılda şehirlerin ayağa kaldırılması gerekiyor.
Evet,
Yani düğmeye basarak kimse şehirlerin ayağa kaldırmasını beklemez.
aslında tabii yani biz yıkık binaları gördük. Özellikle işte Maraş, Adıyaman ve Hatay çok kötü durumda. Yıkılmayan binalar da oturulabilecek durumda değil. Sadece konutlar değil. Yani devlet kurumları da işte örneğin hakimlerin, savcıların lojmanları, polis lojmanları bunlar da hasar görmüş durumda.
Kesinlikle. Tabii.
Büyük bir ve üstelik bunu planlayarak, yani aynı hatayı yapmayarak, işte fay hattı üzerine havaalanı yapmayarak, işte konutları güvenli yerlere yaparak yeniden planlamak gerekiyor ki bu nüfusun %15'i yaşıyormuş galiba bu depremden etkilenen.
İşte nüfus %15 olabilir ama tarım ürünlerinin hemen hemen yarıya yakını, fazla değilse bile bakmam lazım. O bildiğimiz ovada, yani Türkoğlu Ovası, Adıyaman, Antep ve Osmaniye, Çukurova çizgisinde oluşuyor. Yani hem nüfusu kaybettiniz orada, hem tarım makinelerini, teçhizatı kaybettiniz, hem göç oldu, hem ücretler hem maliyetler etkilenecek ve tekrar insanları geri getirmenin sosyolojik maliyeti de üzerimizdeyken devletin bu kapsamda düşünmesi gerekiyor. Fakat dediğimiz gibi maalesef şu zamana kadar görmedik. Hatta bırakın planlamayı, daha devlet köylere gelmedi. Yani dediğim gibi Maraş Türkoğlu hattında bulunan ki bizim köy de orada, tam fay hattının kenarındadır bizim köy. Aksu Çayı'nın kenarında. Dolayısıyla buralara devletin gelmesini beklerken biz, inanır mısınız, Almanya'dan, İngiltere'den ikinci gün tır getirdik biz. Yani orada biliyorsunuz pazarcıklı halk çok fazla ve hemen depremin olduğu gün birkaç tır ayarlandı ve o köylere bir gün sonra tır getirildi ama devlet yine yoktu orada.
Evet.
Devlet demiyorum Faruk Bey gerçi. Hükümet diyorum çünkü devlet hükümeti ortaya hükümet devleti ortaya çıkarmadı. Maraş'ta örneğin, Maraş'ı çok iyi bildiğim için biliyorum. Koca bir tugay vardır. Bütün afetlerde hemen o tugay yukarı mahalleden aşağı mahalleler iner ve her şeyi düzenleyen bir yapıya sahipti. Ve askeri çıkarmadık biz. Askeri çıkarmadık ve yanında aslında inanılmaz derecede bizim köyün çok yakında, kuş uçuşu 2 kilometre uzakta inanılmaz bir AFAD merkezi kuruldu yaklaşık 10 yıl önce. Bu AFAD merkezinde yüzlerce kişi çalışıyor. İnanılmaz derecede makine parkı var ve ben 5 gün AFAD'a ulaşamadım. 5 gün sonra da vazgeçtim zaten. Ve kimse ulaşamadı. AFAD diye bir şey yoktu ortada. Sadece binalar, sadece tahsis edilmiş fonlar ve benzeri. Bu mantık artık planlama yapamaz. Kimse kusura bakmasın. Bu yapı, bu düşünce tarzı bir kenara bırakılmalı ve Türkiye'yi yurtseverler, planlayıcılar ve devlet planlama mantığının kapsamında yeşerecek bir insan sermayesi takımının yönetmesi ve planlaması lazım.
Evet.
İşimiz zor yani açıkçası.
Evet, yani büyük bir koordinasyonsuzluk zaten geç gidildi. Örneğin askerin, hani siz diyorsunuz ya büyük bir tugay vardı. İşte Hatay'da da bir askeri askerler var. Hatta o yıkımın hemen başında kışla var. Ama ben mesela İl Özel İdare Kanunu'na baktım. 11. maddesi valilere bu tür durumlarda askeriden yardım almaya yetkisi veriyor ama nedense bu yetki kullanılmadı hiçbir yerde. Tabii ki askerin sayısı da düştü aslında. Hani 99 depremindeki ordu mevcudiyeti neredeyse yarı yarıya indi ve bunların büyük bölümü de dışarıda, yani işte Suriye'de bir kısmı, bir kısmı Irak'ta.
Doğru.
Böyle bir yapısal sorun da yaşandı herhalde.
Peki hocam,
Tabii yani sayıya bakmadan, hani bir cümleyle ifade edeyim. Sayıya bakmadan askerin sokakta olması önemliydi. Bir askerin bile o koca Trabzon Caddesi'ndeki yıkımın en büyük olduğu yer Maraş'tadır veya işte Atatürk Caddesi Hatay. Orada birkaç askerin bile güven verici bir yapıda yerleşmesi önemliydi. Birkaç kişi yeterdi. Veya dizayn etmek için askerin başındaki komutanların birer birer sokağa çıkması gerekiyor. Sadece asker de değil, gönüllülerin planlanması, AFAD planının ortaya konulması hemen sabahleyin olması gereken şeydi. Ama kimse yoktu yani.
ya 99 depreminde aslında bunu yaşadık.
Kimse yoktu.
Yani ben de bu arada depremi sert yaşadım o 99 depremini. Çünkü ailem Avcılar'da oturuyordu.
Ya evet.
Şimdi ama özellikle Adapazarı, Sakarya tarafına giden, dışarıdan giden yardımları asker koordine ediyordu. Yani gönüllülere diyordu ki işte bizim şu mahallede eksiğimiz var, oraya yönlendiriyordu.
Çok doğru.
Yani bir koordinasyon gerekiyordu ve yapılamadı bu ne yazık ki.
Çok doğru.
Bu da can kaybının.
Ya da yapılan yardımlara kimse engel çıkartamıyordu. Mesela biz de Yalova'ya 3-4 defa arabayı doldurarak hani toptan eşyaları, botları, battaniyeleri alarak gittik eşimle. Kimse engellemedi. Hatta yöneltti. Örneğin Yalova'nın üst kısmında tepelerde ihtiyaçlar var diye oraya yönlendirildi. Yönlendiren de askerdi. Yani milletiyle, askeri gücüyle güzel bir koordinasyon vardı. Elimizden geldiğince, yani büyük ülke değiliz, bakmayın biz. Ama o ülkenin insanlarının koordine olması çok önemliydi. Maalesef onu biz fonksiyonel kırılmaya uğrattık maalesef.
Hocam bizim süremiz sona eriyor. Yani son diyeceğiniz bir şey var mı? Daha ileriki zamanda da konuşuruz zaten bu meseleyi.
Tabii muhakkak, muhakkak. Yani tarıma önem verilmesini her zaman vurguladık biz ama şu noktada açlıkla, kıtlıkla terbiye edilmememiz bağlamında devletin tüm ovaya girmesi gerekiyor. Yani bir makine parkının oluşturulması o kadar zor değildir. Gerçi biz belediyelerde fen işlerini veya benzeri şeyleri tamamen lağvettik. Köy işlerini de lağvettik. Hiçbir makine parkı yok ama devletin hemen traktörleri satın alması veya gübreleri, ilaçları oraya yönlendirilmesi saniye sürecek bir yapıya sahip. Örneğin ben bu noktada Türk Traktör'e önemli bir görev düştüğünü biliyorum. Ankara'da inanılmaz bir fabrikaları var. Diğer yerlerde de var. Ve traktör sayısının, şu anda üretilen sayısının çok fazla olduğunu biliyorum. Bir kereliğine de o traktörlerin tamamen insanlara dağıtılması ve tarlaya girilmesi şart. Bunun yanında tabii sanayinin kalkınması önemli. Çünkü Maraş'ta inanılmaz bir sanayi de vardı. Yani hem tekstil sanayi hem diğer sanayi dalı. Sadece Maraş'ta değil, Hatay'da da. Ve bundan sonra da Faruk Bey, tecrübelerden, başımıza gelenlerden öğrenmemiz gereken olduğunu tekrar hatırlamamız gerekiyor. Ama maalesef yine bunları birkaç ay içinde yine unutacağız. Çünkü deprem kesikli bir fonksiyondur. Yani 10 yılda bir gelir, 20 yılda bir gelir. Gelince de kime vuracağı belli olmadığı için yöneticiler, siyasiler yine oy teorisi çerçevesinde oyunlarını oynarlar, giderler. Maalesef yapı bu.
Umarım bu kez değişik olur hocam. Yani hem Türkiye yaralarını kolay sarar. Yani milyonlarca kişi etkilendi. Hayatta kalsalar bile evlerini, barklarını, eşyalarını kaybettiler. Çok can kaybettik. Ama umarım çabuk sararız ve aynı hataları bir daha yapmayız.
Doğru.
Veya siyasilerin yapmasına toplum olarak izin vermeyiz diye böyle bir temenniyle bitireyim.
Son cümle en vurgulu cümleydi Faruk Bey.
Evet.
Öyle diyelim.
Peki hocam çok teşekkürler. İleriki günlerde görüşmek üzere tekrar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.